Benim her şey full. Tamam o zaman gidelim.
Haydi.
Ya köpek balığı var. Niye uzak koydun?
Aa, köpek balığı var. O yeni geldi bu arada, yoktu. Şu balığı avlasana ya.
Niye?
Senin balık bak.
Benim aklım kalıcı balığı mı?
Hayır.
Hasikomen. Ömer.
Şu anda yaralanmamız iyi olmaz. Bak görüyorum ben onu şu an. Gel tekneyi, tekneyi çek gel, tekneyi çek gel.
E o zaman sonra...
Ya- yarın yarın gideriz gel.
Oo! Hasikomen! Tekne gidiyor Ömer. Tekne gidiyor.
Tekne gitmez. Köpek balığı bana geliyor ama.
Tekne gidiyor. Oo aksa yemeği. Bunu daha pis... Zaten pişireyim şimdi dur. O da adadaki şeyleri toplayalım o zaman.
Ama dur şunu tekneye almamız lazım ya.
Daha başka yere, başka bir yere gideriz. İlla oradaki adalara gitmek zorunda değiliz.
Ama tekneyi almamız lazım.
Al sen tekneyi.
Isıracak beni, yakın dolaşıyor.
Bandajım var benim. Merak etme.
Ee, benim yere attığım mızraklar nerede? Ben onların hepsini bir fırlatayım ulava.
Of fırlat hepsini. Sikeceğim onu. Sik. Sik.
Şurada taş var bu arada, bunu alsana.
Tastayım seni. E burada bir tane daha chest var Musa.
Oğlum gemi gidiyor ya.
Hiçbir şey olmaz gemi. Adam dediğin gemi gitmez. Alabilecek misin gemiyi?
Allah! Of çok korktum. Geldi. Oğlum altımda.
Isıracak ısıracak. Tamam hallettin. İyisin iyisin iyisin.
Çok korktum. Aşırı korktum. Allah çarpsın çok korktum.
Aa bu tatlı olan.
Ya bu nasıl tatlı, Allah belasını versin bunu ya.
Ya çok tatlı böyle gözlerin yanında mal, mal gibi duruyor.
Yerim, lan yılan var burada.
Yalan mı var?
Ha.
Aa bota koymuşum doğru.
<laughs> Mızrak diye eğildim aldım. Ben öldüreyim bunu ya gitmeden.
Y- Köpek balığı mı?
Ha. Canım fullden bir tane az sadece.
Kolt var mı? Tamam hadi.
Lan bu çekiç başladı lan. Çekiç başladı.
Öldürelim mi?
Öldürülür bu.
Ha?
Öldürülür bu. Salak bu.
Öldürelim o zaman.
Tiger'ı öldürdüysek bunu hala hala öldürmemiz lazım.
Gel saldır.
Saldır diyorsun, geri çekiliyorsun ya.
Niye çekim ben? Bacı konda sokarlar böyle ısıramadı da beni. Yarrağım
Oğlum onun ısırması zaten çok zor ki. İki tane var.
Niye?
İki tane var.
Oo bir tane daha soktum.
İki tane var.
Yo bir tane var. Sen şizofreniksin.
İki tane var.
Şizofreniksin.
Sola bak, sola bak, sola bak.
Benim solumda bir şey yok. Başka yere baktırma şimdi.
Sola bak, sola bak.
O baley.
Oğlum iki tane var, iki tane var.
Hoppale!
Ben de, ben de vurdum.
Aman aman.
İki tane var diyorum sana bak. Bir tane daha vurdum.
Yo, bir tane bir tane var bana göre.
Oğlum nasıl bir tane var ya? Ben şizofren miyim?
Ben bunu evet.
Oğlum var var.
Hiçbir şey yok oğlum. Şizofrenin şizofreni hastası.
Allah ça- Aa, arkamda. Önümde de var, arkamda da var köpek balığı.
Yürü, karaya git, karaya git. Vallahi götürmem lazım. Akşam yemeği bu.
Ben kovalıyorum onu.
Kovala onu. O muza soktu söylüyor. Isıramaz ki seni.
Oğlum sokamıyorum ama. Kuyruktan kuyruktan vuruyorum.
Aha.
Yağmur yağacak bu arada, bu avantajına bunun.
Niye?
Allah ısırdı beni.
Kalama, kalama yapmıyor bu, sıkıntı değil.
Aynen.
Daha sabah sonra ben yemek pişiriyorum.
Dövdüm.
Getir onu, getir getir.
Ben bu arada sana video atacağım. İki tane köpek balığı var.
Nasıl?
Bilin iki tane köpek balığı vardı. O sen şizofreni diyorsun. Ben görüyorum orada köpek balığını.
Şizofrensin oğlum sen. Hemen sana söylemedim.
Ben görüyorum orada köpek balığını.
Sen çocukluğundan beri şizofrenisin, sana söylemiyorum. Dumanın sayılıyor.
Köpek balığı. Köpek balığı. Al.
Oh. Yapma, sayma, yapma. Bıçaklama, bıçaklama.
Bir şakladım artık. Oğlum deri çıktı.
Yap. Tamam, bir daha yapma, bir daha yapma.
Deri çıktı.
Bir daha yapma.
Yapacağım.